Merhabalar arkadaşlar. Yine özlem dolu bir vlog başlangıcı yapmak istiyorum sizlere. Çünkü vlog çekmeyeli epey olmuştu. Böyle bu arayı da yemek tarifleriyle, kurabiyelerle ve dekorasyon fikirleriyle kapatmaya çalıştım. Bunun bir sebebi vardı. Neden vlog çekemedim? Hemen bahsedeceğim sizlere ama öncelikle bir hal hatır sorayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Hepimiz daha da iyi olalım inşallah diyorum. İnşallah sağlıklı, güzel günler bizi bulsun. Ee, şimdi bahsedeyim ben size. Ee, dediğim gibi ilk başta böyle evin içinde hep rutin rutin e, bir şeyler e, bulamıyordum. Size hep aynı şeyleri, aynı rutin günü yaşatmak istemediğim için e, küçük küçük aralar vermeye çalışmıştım. Zaten haftada iki gün vlog koyuyordum. Sonrasında yirmi yedi Aralık'ta annem bize geldi ve daha bu cuma, yani bugün ayın kaçı? İşte siz salı günü izliyorsunuz bu vlogu. Ben pazartesi günü çekiyorum. on bir, on dokuz, sekiz Ocak'ta gitmiş oldu. Akşam gece gitti çünkü kardeşim Rusya'daydı. Rusya'da olunca annemi bize getirdi. E, açıkçası ben Covid döneminde annemin de kronik rahatsızlığı olduğu için almak istemedim. Çok çok riskliydi onun için. Çünkü e, bizim evde biliyorsunuz eşim, ben, oğlum e, yirmi iki yaşında yaşıyoruz. E, ama annem yeni bir ilaç sürecine başladı. Yeni bir ilaç deneyecekti tedavisi için. Ve onu tek başına e, evde e, denemesini istemedik. Çünkü hani bazı ilaçlar biliyorsunuz bedeni yorar, işte kalp atışları hızlanır gibi ki annemde de öyle oldu ilk aldığında. E bunları tespit etmek için e, burada kalması gerekiyordu. Yani evinde yalnız kalamazdı. Hani daha sonraki süreçlerde kardeşim e, bekar olduğu için, bekar bir erkek e, olduğu için zaten onunla beraber yaşıyor. Daha daha sonra günlerde zaten kardeşim ona bir bakıcı, bir hemşire zaten tutacaktır, tutuyor zaten. Ama bu süreçte de ben yanımda durmasını istedim ama bir taraftan da Covid'den ötürü çok çok korktum. Çekemedim yine vlog bu arada. Çünkü annem eşofmanlarla yine evin içinde dolaşıyordu rahat etsin diye ve o ilaç onu uyuttuğu için böyle ses olmasın diye çekemedim dostlarım. Bu küçük odayı da ona bırakmıştım bu iki hafta süresince diyeyim. Şimdi bugün artık yılın ilk vlogu olarak başlatıyorum inşallah vlogumu. Bugün çok işim var. Pazartesi olduğu için bugün de temizlik var, yemek var, yani her şey var. Hangisine başlayacağım bilemiyorum. Ve bu odayı da artık Küçük küçük dokunuşlarla böyle, hatta bakın kar desenli, kardan adam desenli e, yastıklarım duruyor. Bunları da artık değiştireceğim yılbaşı için. Yılbaşında bir neşe katsın diye koymuştum. Şimdi hemen şöyle size e, odamın bir şu anki halini, bir de dekore ettikten sonraki halini kısaca göstereceğim. Evet, günümüze başlıyoruz. E, benimle kalın. E, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunları da söylüyor muyuz, söyleyemiyor muyuz bilmiyorum. E, çünkü beğenilere çok basarsanız çok çok video çekmeye beni şevklendirirsiniz. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Ve perde deyip perdemizi açıyoruz. Şimdi bu perdeyi şöyle katlamadan önce yine bir dışarıya bakalım bakalım. Bugün hava bulutlu. Ee, biraz ısı yüksek, on yedilere kadar çıkacakmış. O yüzden lodos başlayabilir biraz sonra. Ama sonrasında hava sıcaklığının epey düşeceğini söylüyorlar. E, dün de e, böyle bir hafif hafif yağmur yağdı. Bakalım bugün yağmur yağacak mı? Yağsın istiyorum dostlarım. Çünkü kuraklık çok kötü bir şey. Evet, minik oda turuma başlıyorum dostlarım. Buradan daha önce geçmiştik herhalde ama yine geçelim. Şöyle yılbaşı için hazırladığım bir köşem vardı. Bu dekorları e, ya kardeşim yüzde doksan e, şu aralar e, yurt dışına gidip geldikçe böyle küçük küçük getiriyor birkaç senedir. Ya da annem getiriyor yurt dışına gittikçe. Ben böyle biblolar almıyorum dostlarım. <clears throat> Çünkü alamıyorum, daha doğrusu bana sıra gelmiyor. Çünkü annem çok meraklı biblolara. O getiriyor hediye olarak ya da kardeşim alıyor işte yılbaşı zamanı gittiyse minik bir şey alıyor. Geçen sene şu evi getirmişti. E, alıyor. Çok çok da alamıyorum. Hani e, onlar epey getirdikleri için. Bir de şurada böyle bir yılbaşı köşem vardı. Süslemiştim. Şu evi ben e, Y K M'den almıştım. Yine bunları kardeşim getirmiş herhalde. Bunlar da Ikea'dan olması gerekiyor. Ve benim aldıklarım zaten çoğunlukla böyle kırlentli şeylerdir. Karlı, kardan adamlı. Böyle yılbaşına uygun işte neşe getirsin diye canlarım. Şimdi evimizin bu halini yavaş yavaş gene küçük dokunuşlarla işte kırlentleri değiştirerek şuradaki tabloyu kaldıracağım. Bu tabloyu da kardeşim hediye etmişti. Bunun yerine bizim yaptığımız Bir pencere vardı biliyorsunuz, dekoratif pencere. Onu asacağım. Biraz odanın havasını artık yavaş yavaş değiştireceğim. Değişik bir konsepte çevireceğim. Yine evdeki malzemelerle olacak bu. Bakalım konseptimizin ismi ne olacak artık. Mutfağa geldim ben gene. Yumurtalarımızı suya koymuştum. O da <clears throat> olmuş, kaynamış, gayet güzel. Hatta suyunu da çekmiş. Haşlama yumurta yapıyorum dostlarım. Ee, güne bu sabah tabii ben sabah namazıyla başlıyorum. E, naçizane işte böyle küçük küçükten kılmaya çalışıyorum. Ondan sonra e, eşimle e, bir kahve içiyoruz. Hindiba kahve. Onu da ben göstereyim size, bakın. E, şunu galiba farmaside satıyor ama ben farmasiden değil de e, şeyden alıyorum. Normal internet sitesinden alıyorum. Farmasi üye değilim çünkü. E, kolesterolden, e, kanser önleyici, bağırsak çalıştırıcı, e, antioksidan, e, metabolizmayı hızlandırıyor, bakterilerden önlüyor ve tadı da o kadar güzel ki eşim bunu sek içiyor. Ben hafif süt ya da süt tuzu ve bir tane şekerle içebiliyorum. Her sabah bunu aç karnına içtikten sonra, yani yedi civarında, şu an saat kaç diyeceksiniz, dokuzu beş geçiyor. E, Mert dokuz dokuz buçuk gibi kalkıyor. Ona bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. E, bu arada ne yaptım ben? Bu e, süre zarfında genellikle oturup yorumlara cevap veriyorum dostlarım. Mert'i beklerken çok gürültü olmasın diye. Ama bu sabah e, şeyleri ayırdım. Yastık kılıflarımı ayırdım ben. İşte şeyleri e, artık kullanmayacaklarımı ayırdım. Mert'inkileri ayırdım. İşte yeni aldığım iki çift e, English Home'dan gri ve bordo yastık kılıflarım vardı. Onları yıkamıştım. Onları katladım, koydum. Bu sabah böyle yastık kılıfı, çarşaf değiştirme falan işlerimle uğraştım. Şimdi e, yemeğimizi yapalım. Bak, yemeğimizi yapalım diyorum. Çünkü daha yemek de yapacağım aslında. Kahvaltımızı yapalım demek istemiştim ama biraz et çıkarttım. Bilmiyorum, parça etim vardı. Onunla böyle işte etli patates gibi bir yemek yapacağım. Yanında da bir e, makarna olabilir. Çünkü pilav ve bulguru arka arkaya tükettik. E, erişte de tükettik. Şimdi biraz makarna ile devam edelim. Çünkü bu e, dörtlü hep dönüyor bizde. Mert e, çok sevdiği için. Yanına da bugün e, dediğim gibi bir patates yemeği yapayım. Biraz böyle e, bu seferki şey hafiften bir yemek olacak. Yani kolay bir yemek olacak. Çünkü dediğim gibi bugün temizlik, düzen, çok çok işim var. Ama mutluyum. Yani tabii on beş günden sonra ilk defa şöyle evde bir yalnız kaldım. Mert'i saymıyorum, o odasından çıkmıyor zaten. Ee, ondan sonra da bugün şöyle bir evi gerçekten dip köşe yapmak istiyorum.
Ay, hadi başlıyoruz. Evet, her zamanki günlük rutin kahvaltımıza döndük. Annem gidince biraz yeşillik, biraz yumurta, zeytin, ekmek, Mert'in tostları aynı şekilde de onda da var. Onda biraz daha fazla olarak işte bademdir, kuru gün kurusu kayısıdır gibi şeyler var. O da kalkmadığı için çayını koymadım. Benim kuşburnu çayım hazır. Şimdi biz kahvaltımızı edelim canlarım. Ondan sonra görüşelim yine. Evet, yemeğim de mis mis oldu. Dostlarım, bu işte tamam. Allah bereket versin. Yapacakların ellerine sağlık şimdiden. Yani etli patates. Bugünlük dediğim gibi kolay yemek. Bugünlük bu kadar olsun. Şimdi ben oturma odasını temizlemeye ve dekorunu değiştirmeye geçiyorum. Saati beş ettim dostlarım. Şu an saat tam beşi üç geçiyor. Akşam oldu. Yine ışığı yaktım size. Işıkla merhaba demiştim. Yine ışıklar içinde karşınıza çıktım. Çünkü gerçekten dışarısı e, lodoslu ve yağmura döndürecek herhalde. Hava çok karardı. E, iyi bir sağanak inşallah gelecek. Çünkü simsiyah oldu. Gri gri bulutlar var dışarıda. Epey bir rüzgar estikten sonra yağmur bekliyoruz. İnşallah Rabbim yurdumuzda kuraklık vermesin. Ee, çok yoruldum ee, arkadaşlar. Ee, gerçekten e, bu odayı komple kaldırdım, sildim, süpürdüm, halılarını kaldırdım, toz aldım. Oradan geçmedi, yatak odasına girdim, ardiyeye girdim, salona girdim. Derken antreyi, her yeri böyle sil süpür, tozunu al, değiştir. İşte o sabah görmüştünüz bu odada da artık yavaş yavaş da arkamda görmeye başlıyorsunuz. Ve yılbaşı için koyduğum tatlı objeler vardı. Hepsini kaldırdım. Bakın bunu beraber yapmıştık. Siz de bir dekorasyon fikri olarak bunu astım buraya. Şimdi size bu küçük odamın turunu da attıracağım. Her şeyi böyle evden kendi kendime kullandım. İşte yerleştirmeye çalıştım. Ee, bu odaya e, ben başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Gönül Dağı e, odası ismini verdim. Çünkü eşim Oktay Gönül Dağı dizisini çok çok severek, bayılarak izliyor. Gerçekten günleri sayıyor izlemek için. Özellikle oradaki Ramazan karakterini, Ramazan'la Asuman'ın aşkını çok seviyor. E, ben de ona evdeki yapmış olduğum e, dekoratif şeylerle ve değişik objelerle e, Bir gönül dağı odası yapmak istedim. En azından kışı gönül dağı odasında geçirsin. E, şimdi size hemen minicik bir e, oda turu attırayım. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, yine her zaman olduğumuz gibi oturma odası dekorasyonunun e, turuna hep bu köşeden başlıyorum. Rafın köşesinden, kapının hemen girişinden. Neler koydum şu rafa? Buradaki gördüğünüz gibi yılbaşı dekorlarını kaldırdım. Şöyle bir Allah ve Muhammed lafızlı bir tane şöyle plaket gibi objem vardı. Nereden aldık hatırlamıyorum. Belki Yeşil'den almışızdır. Bursalı arkadaşlar bilir. Onu buraya koydum. Bu da e, Oktay'ın iş arkadaşının geçen yıl bize hediyesiydi. Toprak, fincan ve e, kahve takımı. Onu yerleştirdim buraya. Bunu da e, Amasra'dan almıştık. Böyle yakıştırdım. Ve e, yine benim iş arkadaşımın eşinin sevgili Nesrinciğimin hediyesi olan atları buraya koydum. Burasını bu şekilde dekore ettim. Kütüphanemi geçiyorum. Bu rafımı bu şekilde yaptım dostlarım. Bunu yıllar yıllar önce, kim bilir belki sekiz sene önce annem Arabistan'dan getirmişti. Şu sonbaharda görmüşsünüzdür. Şu köşede duran objemi de buraya koydum. Bu da Karadeniz gezisinden aldığım saatti. Bakın şu an görüyorsunuz. beşi kaç geçiyor? sekiz, yedi, sekiz falan geçiyor. Onu astım. Buradaki kuşlu ferforjemi, beyaz ferforjemi şimdilik kaldırdım. Bu da bir güveç tenceresi. Bunu annem istemişti. Anneme aldım ama annem sonra içi sırsız diye istemedi. Ben de onu dekorasyon amaçlı koydum. Ve bunu hatırlıyorsunuz. Elekten yapmıştık birlikte. Onu da şuraya astım. <clears throat> Dekorlarıyla beraber. Bu <clears throat> benim eşimin bana aldığı bir hediyeydi. Çok seviyorum çünkü gaz lambasını. Ve yine ona takım olarak almış olduğu ibriği ve şu minik çerezlik kaselerini Bursa Yeşil'den almıştık bunları. Buraya koydum. Güzel olacağını düşündüm. Arkada da dekoratif bir yastıkla. Şimdi size ne yaptığımı göstereyim. Bakın beğenecek misiniz bilmiyorum. Ee, böyle bir bana örülmüş olan çorap vardı. İçini elyafla doldurdum. Ve böyle bir dekor yaptım. Buraya da. Şimdi kırlentlerimi göstereyim sizlere.
Bakın şöyle objeler, objeli kırlentlerimi de koydum ve yine birlikte yaptığımız Kapadokya e, penceremi, şöyle mumluklarımı koydum. Demiştim ya yanlarına size bir sürprizim var diye. Bu mumluklar üç tane aslında. Birisi yatak odasında aynı bu şekilde mum var üstünde. Üçünü elli liraya mı ne almıştım internetten. Belki daha bile düşüktü. Buraya da böyle çok çok eskilerden aldığım bir tablom var. Bu benim oda oda geziyor. Ee, en son yatak odamda duruyordu. Şimdilik onu buraya aldım ve Sivas'tan <laughs> aldığımız e, sazla beraber bir dekor oluşturdum. Yere de şöyle bir kilim attım dostlarım. Böylece kendimce bir gönül dağı odası yapmış oldum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben seviyorum işte bu şekilde oynamayı. Hem de bu yaptığımız dekorları değerlendirmeyi. Evet, dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Ee, bugünlük benden bu kadar olsun canlarım. Çok da böyle videoyu uzun tutarak sizi yormak istemiyorum. Dediğim gibi izlenebilirliklerim arttığında bu videoların devamı gelecek. Daha da sık aralıklarla koyarım inşallah. Buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.